Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için HanKer çiftinin Bodrum'dan yepyeni görüntülerini getirdik. İşte arkadaşlar, akşam yemeğinde masa başında sarmaş dolaş oturan çiftimiz herkesi hayran bıraktı. Tüm fanlar bu görüntüleri ağzı açık izledi. Çünkü tam da istediğimiz kareydi. Sen Çal Kapımı sevenler HanKer çiftinden sık sık yepyeni paylaşımlar bekliyor. Fakat yepyeni paylaşımlar gelmedikçe fanların da gizlice çektiği fotoğraflar sosyal medyada gündem oluyor. Ben de tabii ki bu görüntüleri YouTube izleyicilerim için hemen kanalımda yayınlıyorum. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.